Evet, günaydın. Dün gece trafikten men yedik. Neden yedik? Altta bir tane susturucumuz eksik diyelim. Şimdi gideceğim. Bir de bugün öyle bir gün, cuma günü. Her şeyin de karışık, karşıya geçmem lazım. Avrupa yakasına malzeme alacağım. Yarın meni kaldırtamam. Bugün bu işleri çözmemiz lazım. Ya bilmiyorum, çok kötü oldu bu. Şimdi gideceğim. Saat şu an 7:56. Hemen hızlı bir şekilde şu orijinal parçalarını taktırmam gerekiyor. O da iş. Sonra muayeneye gideceğiz. Tekrar muayeneden şey alacağız. Tespit muayenesi. Gerçi aldım onu da saat 3'e aldım. Şimdi gidip onu biraz erkene çekebilirsem. Ya arabayı yeni yıkadım. Dün akşam yıkadım ya. Ya arabayı da bilmiyordum. Bir yıkadım. Şuraya bak ya. Aa, çok kötü. Arabam gitti. Vay arkadaş. Neyse. Vallahi içim üzüldü ya. Şu an bu yol beni çok üzdü. Parçaları takacağız. Saat 3'e randevu aldım. 3'te direkt girmeyeceğimize göre saat 3.30-4'ü bulur o muayeneye girmemiz. Üf, yetişemeyebilirim. Bakayım, onu erkene çekmeye çalışacağım. Olmadı bir Kurtköy'den falan alırım. Bir ton iş. Hiç yoktan yere yani. Adam direkt arabanın altına yattı. GPF yok dedi. Men dedi. Bu kadar. Yani bizi bir kardeş sağ olsun tüm 20'cileri patlattı galiba. Enteresan. Gelir beni de bulur yani. Harbiden gelir beni bulur. Bakalım bugün biraz Survivor. İstoç'a gitmem lazım bir de bir yandan malzemeler hazır, onlar alınacak. Yarın teslimatımız var. Vallahi iki ucu boklu değneğin iki ucu da şu an elimde. Hayırlısı bakalım. Şimdi parçaları aldım. Şöyle arkada gözüküyor mu bilmiyorum. Gidiyoruz, parçaları taktıracağız. Sonra saat 3 randevusu vardı ya, onu Samandıra'da bir 9:15 gözüküyor. Eğer ona kaydırabilirsem, şuradan hızlı bir şekilde çıkabilirsem direkt ona zıplayacağım. Ondan sonra Kadıköy bölge trafiğe falan filan. İki ucu boklu değnek. Gidiyoruz, inşallah açıktır Erkan abi ya. Hiç aramadım da. Direkt selamun aleyküm diyeceğim ve kapalı. Vay arkadaş. Selamun aleyküm. TikTok ne var ne yok. Bunlara başladık. Bir sökülecek.
Evet, bakımdan ne bakımı ya? Hangi bakım ya? Hava filtresini söktürdük. Ah ah. Arabadan ses çıkmıyor gibi şu anda sanki yani. Bilmiyorum ya, ben tekrar taktırırım büyük ihtimal valfi. Evet, Türk. Ya nelerle uğraşıyorum ya. Gerçekten. Tam bir Survivor günü. Yani sabahtan beri büyük online. Allah'tan yer bulduk. Buradan Kadıköy'e zıplayacağız. Arabayı göstereceğiz. Menini kaldıracağız. Geleceğim. Avrupa yakası İstoç'a gitmemiz lazım. Çok saçma sapan bir durumdayım. Bismillah. Yani giremedik. Şaka gibi bir durum. Polis eksik evrak vermiş. Bu egzozlar için, ses gürültü için ekstra bir evrak daha vermesi gerekiyormuş. Onu vermemiş beyefendiler. Muayene randevusu iptal. Şimdi buradan Kadıköy'e gidiyoruz. C bölge mi, E bölge mi neyse artık adını hatırlamıyorum. Oraya gidiyoruz. Oradan evrak alacağız. Geri gelebilirsek şurada bir yalvaracağız. Bir şeyler yapacağız. Yani saçma sapan bir süreçte gidiyoruz. Tüm günümüz yalan oldu. Bugün ne olacak bilmiyorum. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Evet, muayenedeki başarısız operasyondan sonra saat 11.55'te C bölgeye geldim. Yemek arasına çıktıklarını söylediler. Ne diyeyim bilmiyorum. Kendi işim yalan oldu. O da ayrı bir konu. Bakalım daha nelerle uğraşacağız. Allah kerim. Yani ne yapayım, ben de 30 liralık at yarışı oynadım beklerken. Araç burada. Burası C bölge. İşte biz zaten tüm günümüz zehir oldu. İnşallah daha fazla sorunla uğraşmayız yani. Şöyle bir evrak veriyor. İlgili muayene istasyonuna yazıyor başında. İşlem kısa bir işlem. Bir dakikalık işlem için 2 dakika beni içeri almadığından dolayı bir saat attı. Çok gergin geçiyor. Gerçekten çok çok yani. <clears throat> Şimdi Dudullu'ya gidiyorum. Muayene istasyonuna. Kazası belası inşallah gidebilirsek. Ondan sonra Çekmeköy'e gitsem olur dedi. Çekmeköy İlçe Emniyeti dedi. Oraya geçeceğiz. Bilmiyorum abi ya. Allah'ın izniyle bu aşamaya gelebildik tekrardan. Tekrar randevu almamda emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Yani cuma günü bu işi bu şekilde bitirebilirsek bize helal olsun.
Emniyetimiz sağ olsun. Yarım iş yapsalar da. Şimdi buradan çıkacağım. C bölgeye gitmeyeceğim. Çekmeköy'de onay veriyormuş. Çekmeköy'e gideceğim. Kaldırtmaya meni. Ama beni nefret ettirdi. Bir GPF'den bu şekilde olması çok zoruma gitti ya. Hava filtresi, valve, her şeyi söktürdüm. Ne var ne yok söktürdüm. Her şeyi aldım. Full eski haline çevirdim ama arabanın sesi yok gibi şu an. Yani şu sesi hiç tatmin etmiyor beni. Öbür sese alıştığım için ilerleyen süreçte araba, yani bilmiyorum, sanırım tekrar taktıracağım ya. Muayenedeyiz. Yani muayene derken egzoz kontrol galiba. İşlemi de bilmiyorum da. Kendisi içeride. Ve Çekmeköy'e geldim. Emniyet Müdürlüğü'nde de C bölge. Ama trafik buradan taşınmış. Çekmeköy Çamlık Millet Bahçesi'nin içine gitmiş. Çekmeköy Emniyet Müdürlüğü'nün içinde trafik şube yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Survivor'ımız 2.36'da devam ediyor. Evet, geldik. Yeni şey buradaymış. Çekmeköy Trafik mi artık ilçe emniyet mi onu da tam bilmiyorum da. Ormanın içinde diyeyim burası. Millet Bahçesiymiş. Sanırım şu binada öyle bir şey. Trafik şube buradadır inşallah ya. Toki moki diyor burada ama. Hiç. Polis arabası falan. Ha, şurada var biraz bir şeyler. Ben buradan bunu kaldıracaklarını düşünmüyorum da. Şu an hiçbir polis bilgisine güvenmiyorum. Çekmeköy Kaymakamlığı, Çekmeköy İlçe Emniyet Müdürlüğü. Bizi içeriye almazlar çünkü biz 3. sınıf vatandaşız. Şöyle koyayım şu arabayı. Mission completed. Saat 2.58. Yani çok stresli bir gündü. Sabahından şu saatine kadar hiç es vermedim. O bir saat işte memur beyimizi beklerken bir es verdim. Allah'tan muayene istasyonumuzdaki işimiz çözüldü. Yoksa yani cumartesi pazar da arabayla olamıyorduk acil bir şeyimiz olsa. Söktürdük her şeyi. İnip arabaya bakmadılar Çekmeköy'de. Yani C bölgede mesela arabanın resmini falan çekiyorlardı. Daha önce yaşadığım sahneler öyleydi ama tabii böyle muayene falan operasyonu yoktu. Ama Çekmeköy'de hiçbir arabadan falan kontrol, resim mesim bir şey yapılmadı. Ya da şey yani bilmiyorum, TÜVTÜRK'ün kağıdından dolayı da olmuş olabilir.
Ne diyeyim ya? Çıkacağı varmış çıktı da mevzu şey değil. Ceza yemek vesaire değil. Mevzu yani işini hatalı yapmak mevzu ya. Ben zaten yemeye alıştım bunları yani. Ömrümün belirli dönemlerinde devlete olan kiramı veriyorum ben. Hem maddi hem manevi. Ama böyle olmamalı sanki ya. O üsluplar, yani hareketler, tavırlar. Yani teröristlere belki böyle davranamıyor olabilirler. Bilmiyorum. Bu adamı yoruyor biraz açık konuşmak gerekirse. Bırak, ver, al, sus, götür. Sıkıntı biraz bu işler. Hayırlısı hakkımızda.